Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Bugün Ekim iki bin yirmi dörtte çıkacak olan yeni Lego setlere göz atacağız. Önce bir bütün setleri bir beraber bakalım diyorum. Ve daha çok, e, bu videoyu hazırlamamın sebebi sizin nabzınızı da yoklamak istiyorum. Hangi setlerin incelemesi gelsin diye. Lütfen onu önemli, e, yorumlara yazın. E, tabii, e, karar vermekte biraz daha kolaylık, e, şey oluyor. Hem de biraz, e, sohbet edelim diye. E, yeni setler hakkında sohbet iç-, e, etmemizi de, e, istediğim için bir, e, video hazırlamak istedim arkadaşlar. E, ilk olarak bir tane Brickheads'imiz var. Fortnite, e, Brickheads'imiz var arkadaşlar. O da Bright Bomba. Ne yazık ki bu set satışa sunulmayacak. E, Ekim'den itibaren bir Ekim'le üç Ekim arasında, e, doksan euroluk alışveriş yapan Lego Brand Store'larda, e, doksan euroluk alışveriş, e, için bir, e, böyle, e, briket, e, şey yapılıyor. E, tabii Fortnite setleri için, e, herhalde satıl, e, satışı şey yapmak için, e, çıkacağını tahmin etmiştim ama öyle değil. doksan euro bütün setler için geçerli. Daha sonra Wednesday, e, setleri çıkıyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Orada da bir tane, e, Brickheads'imiz var. Orada hem Enid hem de Wednesday'in, e, figürü geçiyor. yirmi euroluk her zamanki gibi Brickheads'lerin fiyatları. E, şahsen beğendim ben bu Brickheads'i. Batman'den de, e, bir tane setimiz var arkadaşlar. O da, e, altmışlı, e, Batmobile, e, setimiz. Fiyat performansı beni epey şaşırttı. bin sekiz yüz yirmi iki parça, e, için yüz elli euro ve her yerde satılacak olan bir set. Yani indirimlerde bulma imkanımız olacak, e, bir set. Gerçekten, e, fiyat performanslardan en favori setlerimden, e, biri. E, şahsen benim hoşuma gitti ve incelemesini veyahut da bir karşılaştırmasını, e, düşünüyorum arkadaşlar. Tabii bunu isteye de bir bakacağız. Daha sonra Fortnite, e, setleri. E, gördüğünüz gibi alfabetik, e, sıralandırmada şey yapıyorum. Fortnite'da demin, e, gösterdiğim Brickheadz ve en küçük setimiz şöyle Dur, e, burgerimiz var arkadaşlar.
Merak etmiyor değilim arkadaşlar. E, Fortnite setlerinde şunu bilmeniz gerekiyor. Sırf üç ay Lego Store exclusive. Yani e, Ocak ayından itibaren bu setler her yerde satılacak ve indirimlere girecek. Yani eğer aceleniz yoksa önemli beklemenizi e, tavsiye ediyorum. Almanya için geçerli. İlk üç ay sırf Lego Store'larda özel e, satış olacak. Daha sonra üç ay sonra her yerde indirimlerde bulunacak olan setler arkadaşlar. En küçük setimiz bu burgerimiz var işte dediğim gibi. Ne yazık ki bu Fortnite setlerinde mini figürler yok. Bir tane set hariç. Supply e, Llama setimiz var arkadaşlar. Bu da elli euroluk bir set. Merak ediyorum. Gerçekten epey merak ediyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar e, Ocak ayından yani iki bin yirmi beşten itibaren her yerde indirimlerde bulabileceğimiz setler olacak. Onu bilginize ben söylemiş olayım arkadaşlar. Almanya için de geçerli. Ee, bir de böyle bir setimiz var. yüz euroluk bir setimiz. Gerçekten epey şaşırtıyorum. Ben Fortnite hiç oynamadım. Biraz bilgim var ama şey olarak. Ama bin dört yüz on dört e, parça için yüz euroluk hiç de fena gözükmüyor. Ee, dediğim gibi arkadaşlar e, epey merak ediyorum yani. Ama en çok merak ettiğim şu Battle Bus arkadaşlar. Tabi burada gördüğünüz gibi bütün mini figürleri bu sete e, eklemişler. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane figürümüz var. Hem e, şeyi merak ediyorum, e, bus'u merak ediyorum arkadaşlar. E, hem de figürleri çok merak ediyorum. O yüzden bu seti en favori setlerimden biri. İncelemesi büyük bir ihtimal bu setin gelir. E, gerçi e, yarından itibaren incelemeler başlayabilir arkadaşlar. O yüzden bu video, e, o sebeple zaten bu videoyu e, hazırladım. E, o yüzden hangisini istiyorsanız onun incelemesi gelecek. Gerçekten merak ediyorum. yüz euroluk bir set. En güzel e, beğendiğim e, set. Icons'tan arkadaşlar yine yılbaşı setlerimiz var. Winter Village Collection. Sizlere bugüne kadar çıkan bütün Winter Village Collection setlerini bundan üç dört sene evvel hazırlamıştım. Artık yeni bir versiyonu çıkar, e, çık-, e, hazırlamamın zamanı geldi diye düşünüyorum. E, yine e, çok beğendiğim bir e, set e, Santa's Post Office ama e, daha evvel de bir Post Office vardı, iki bin on dört mü on beş miydi neydi? E, orada bir Post Office şeyi vardı ama o daha çok e, e, normal bir po-, e, postaneydi. Bu Santa'nın e, postanesi, yani e, Her yerde bulunacak değil, North Pole'da e, bulunan e, şey e, arkadaşlar. O e, epey hoşuma gitti, yani merak ediyorum. E, ço- çoğu kişiler beğenmedi ama ben e, epey beğendim yani. Polar e, şeyinde olması epey hoşuma gitti. E, Botanical Collection'da iki tane setimiz var arkadaşlar. E, çoğunuz e, şeyleri, resimleri çoktan görmüşsünüzdür arkadaşlar. yüz euroluk öncelikle şöyle bir setimiz var. Ama bunu iki çeşit yapabiliyoruz. Bir şöyle uzanmasına e, şeyimiz e, var. E, bin yüz doksan dört e, parça için yüz euro bana biraz büyük geldi. Çünkü küçük parçalar e, olduğunu görüyorum. Ama e, hiç de merak etmediğim, e, etmiyor değilim yani. Ama e, şu benim biraz daha hoşuma gitti arkadaşlar. E, elli euroya e, altı yüz parçalık e, epey hoşuma giden bir, merak ettiğim bir e, şey. E, resimlerde Lego Store'un sayfasında baktığımızda gerçekten epey hoşuma giden, e, merak et, ettiğim bir set. Ideas'tan bir tane setimiz var arkadaşlar. O da Magic of Disney. E, epey merak ediyorum. Birkaç tane soru da gelmişti, yani istek de gelmişti. O sebeple bunun incelemesi büyük bir ihtimal gelecek. Ama Disney, e, en son Disney videolarını fazla izlemediğiniz için e, aslında çok istiyorum bu setin incelemesini e, hazırlamaya. E, bu sette en çok hoşuma giden şey arkadaşlar, e, mini dollarla değil, yani bir Disney seti olmasına rağmen mini figürlerle olması. E, çok merak ettim. Gördüğünüz gibi birkaç filmden Simba, e, Encanto, e, gerçekten birkaç e, filmden, e, Pinokyo'dan alıntı alınmış. E, gerçekten e, benim hoşuma giden e, bir set. Ama isteğe göre bakacağım. Büyük bir ihtimal bunun incelemesi e, gelecek. Minecraft'ın on beş sene Minecraft için özel bir set daha geliyor. Bebek e, domuzcuğun e, doğum günü e, şeyi, partisi e, diyeyim. E, ve e, bu setlerde bütün Minecraft setleri de e, bu senelik bütün Minecraft setimiz çıkmıştı. O, e, öyle bir özel bir videoda hazırlamak istiyorum bu e, iki bin yirmi dörtte çıkmış olan bütün Minecraft setlerini bir videoda göstermek istiyorum. E, ama bu da Lego Store Exclusive e, olacak bu set bildiğim kadarıyla. Daha sonra her yere e, çıkar mı bilmiyorum arkadaşlar.
Ve sezonal e, setlerimizden bu e, e, yarından itibaren satışa çıka, e, satışa çıkmayacak arkadaşlar. yüz yirmi euroluk alışverişte e, için e, hediye e, bir setimiz Lego Store'larda. E, gördüğünüz gibi ışıklı olması beni çok e, şey yaptırıyor. O yüzden birkaç tane de sipariş verdim Lego Store'dan. E, bunun da incelemesi e, gelmeyecek büyük bir ihtimal. Yine e, bu da e, şey posta e, şeyimiz var arkadaşlar. Burada en çok kritik gelen e, Noel Baba'nın olmaması. E, yirmi euroluk bir set. Bu bir iki sene, e, ilk iki sene Lego Store exclusive olup da e, daha sonra yine her yerde satışa çıkabilecek bir set. Yani e, şahsen benim hoşuma gitti diyebilirim. Sonic olarak bir tane özel bir setimiz var arkadaşlar. Brick e, şey Helmet Collection olarak. Şahsen favori e, helmetlerimden biri. Hoşuma giden numarası da hoşuma gitti arkadaşlar. yetmiş yedi sıfır sıfır sıfır. E, altmış dokuz euro yani yetmiş euroluk e, bir set ama gerçekten e, benim hoşuma gitti diyebilirim. E, birkaç tane Sonic e, özel setlerimizde çıkmış bulunuyor. E, Sonic epey tutuldu diye e, şey yapıyorum. E, sizin e, de fikrinizi merak ediyorum bu konuda, Sonic konularında. Star Wars'tan arkadaşlar e, Luke Skywalker'ın ışın kılıcı arkadaşlar. Evet, bir ışın kılıcı vardı. Şimdi e, Return of the Jedi e, e, filmindeki özel e, set. Yani yine aynısı değil de ama yine bir Luke Skywalker'ın e, ışın kılıcı gelmesi e, biraz beni üzdü ama epey güzel bir kılıç e, diyebilirim. Bu da arkadaşlar ne yazık ki Türkiye'ye gelmeyecek olan bir e, şey. Sırf e, U S S Sail Barge e, için özel üç günde e, çıkacak olan bir set arkadaşlar. E, dediğim gibi e, Sail Barge'ı alan e, ne alışveriş Lego Store'larda hediye bir set arkadaşlar. Yine bir Lego Store Exclusive Imperial Dropship'le Rebel Scout e, Speeder'imiz var. Bunlar ilk çıkan Battle Pack'ler arkadaşlar. Onlar içinde yirmi beş sene özel e, seti çıkmış.
Bunların tabi ilk çıkan Battle Pack'lerin e, yirmi beş sene özele şey yapmaları hoşuma gitti. Ama bu e, Imperial Dropship arkadaşlar yirmi sene özelde de e, bir setimiz vardı. O da epey e, merak edici. E, altı tane mini figürümüz var. Yani iki tane e, Battle Pack'i birleştirmişler arkadaşlar. E, aslında yok. E, sekiz Battle e, figürümüz olması gerekiyordu. kırk euroluk e, bir set. Ama burada tabi ekskluzif bir tane Droid e, figürümüz var arkadaşlar. O da Q T K T. E, K T bir e, hasta bir kızı için özel e, ç-, e, Star Wars universumunda bir, e, droid çıkarılmıştı arkadaşlar. Ve bunun, e, için özel, e, bir droid'in çıkması, e, güzel. E, burada hoşuma giden arkadaşlar, e, yirmi beş sene özel setlerden, e, o droid robotları seti de vardı. Orada hiçbir figür yoktu. Orada bir tane özel, e, şeyi, e, takmaları o hoşuma gitmemişti. Burada bir Battle Pack'e takmaları, e, epey güzel görüyorum arkadaşlar. Ve son olarak, e, Jabba's Sail Barge arkadaşlar. Bunun incelemesini mutlaka düşünüyorum. E, Star Wars videoları fazla izlenmese de, e, kendim için bu videoyu, e, hazırlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Artık bunun videosu gelecek. Daha sonra Super Mario'da da bir tane Mario ve Yoshi, e, bu pixel, e, şeyleri de, e, gelmesi. E, yüz otuz euro ile ben epey, e, yüksek fiyatta görüyorum. Ama lütfen arkadaşlar bu sette de acele etmeyin. Bu sette her yerde satılacak, indirimlere girecek. Amazon'dan falan daha sonra indirimlerde bulabileceğiniz setler. E, Wednesday, e, setlerini Brickheadz'ini Brickheadz'lerde bakmıştık. Ama iki sette Wed-, e, Wednesday, e, setimiz var. elli euroluk şöyle bir, e, setimiz var. Şahsen Wednesday, e, filmi dizisi benim çok hoşuma gitti. E, şimdi ikinci, e, sezonu da, e, çıkıyor yakında. E, Addams Family, e, şeylerinin bir alıntı, e, Netflix, e, serisi. O yüzden çok hoşuma, yani hoşuma giden bir, e, dizi oldu arkadaşlar. Ve ikinci sezonunu önemli, e, merakla bekliyorum. E, iki tane setimiz. Bunlar şu anda Lego Store Exclusive Wednesday setlerimiz.
Lego Store Exclusive olacak arkadaşlar. Ne yazık ki burada gördüğünüz gibi mini dolls olarak figürleri çıkarmışlar. E, bu e, Wednesday çatı e, şeyi e, hoşuma gitti. Yani e, resimlere bakınca hoşuma gitti. Yarından itibaren e, elimde olacak. İncelemesini istiyorsanız aslında gerçekten hazırlamayı düşünüyorum. Ama burada tabii e, buz el, e, hoşuma e, merak ediyorum. E, buz gibi e, elin olması. E, ne yazık ki sırf iki çeşit e, şey Wednesday ile el e, şeyini e, yapmışlar arkadaşlar. E, bunun da ikisinde iki versiyonu var. Onu da onun yerine daha fazla çeşit figürde beklerdim de mini dolls olması zaten beni biraz üzdü arkadaşlar. Daha sonra Wicked'den de dört tane setimiz var. Ama bunlar e, her yerde satılacak e, şey. Bunları ne setlerini alacağım ne de incelemesini lütfen benden beklemeyin. Çünkü videosunu da pek izlemeye niyetim yok. E, fazla bilgim de yok. E, ama hiç olmazsa göstermiş olayım burada. dört setimizi de arkadaşlar. Ee, evet. Ve en büyük setimiz yüz euroluk setimiz de bu setimiz olacak arkadaşlar. Bu da son setimizde arkadaşlar. Böylelikle e, Ekim'de de gördüğünüz gibi yine bu sefer bu sene e, epey e, fazla setimiz var. O yüzden böyle bir video hazırlamayı düşündüm arkadaşlar. Sizin fikirlerinizi lütfen e, mutlaka yorumlara yazmanızı bekliyorum ve e, hangi e, setin incelemesi gelmesini lütfen yorumlara yazın. Fikirlerinizi e, de e, merakla bekliyorum arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.